Yani tamam mı? Sonra veriyor. Ama var olana ki Allah'tır. Ona vermeyi yakıştırmıyorsun. Peki gözümüzün önünde kesin olan güneşe yapamayacağı kesin çıktığı halde ona bunu nasıl veriyorsun? Yani gözü güneşe nasıl veriyorsun? Şuuru şuursuza nasıl veriyorsun? O zaman ne demen lazım? Evet, tabiat dediğim şey şık ihtimali yoktur. Çünkü tanıdım. O zaman onun karşısına konulan nedir? Allah onu tanımaya geçer. Peki Allah nedir, nasıl tanıyalım? Allah yerin, göğün, her şeyin nurudur. Ne demek o? Buzdan sonra misal vereyim, sonra buna geçeceğim. Buzdur, sudur, H2O'dur, enerjidir, esirdir. Daha özüne git, maddi hayattır. Daha özüne git, aynı hayattır. Daha özüne git, akıl cevheridir. Daha özüne ruh cevheri, daha özüne Nur-u Muhammed'i, daha özüne esma. Süreç budur. Allah'ın olma ihtimali çok büyük. Niçin? Çünkü bu buzun arka tarafına gittikçe dibi yok. Bir yerde bitse, vallahi dibine geldik, Allah denen bir şey görmedik. Dibi olmayınca bize şu ihtimali veriyor. Ötelerin varlığını gösteriyor. Maddenin arkası hiç yok. Hiç sonu yok maddenin. Arka nihayeti yok. Eğer maddenin bir yerde dursa Allah'ın olma ihtimali haşa olmazdı. Ama sen maddeden yola çıkıyoruz. Maddenin arkasında süreç bir yerde bitmiyor. Bu da bize şu ihtimali veriyor. İddia edilen varlık Allah ve alem ahiret vardır. Delili maddenin arkasındaki meratip bitmiyor. Bitse şöyle der. Bak arkadaş gel elimi tut. Bak su, buz, su, enerji. Daha başka bir şey yok ki ya. Daha başka bir şey yok da bunun arkasında niye, nasıl bir Allah arıyorsun? Nasıl ahiret arıyorsun? Maddenin arkası yok ki. Sen de tutup da maddeden yola çıkmak varken maddeyi yok sayıp ille düşüncelere mi beni götürüyorsun ey Müslüman diyeme hakkı vardı. Ama maddenin arkası, yani bir maddenin arka tarafı biten bir makam yok. Mesela atom, kalem, atom, enerji, doğru mu? Esir, madde hayat, aynı hayat, akıl cevheri, ruh cevheri böyle gidiyor. Peki CERN meselesinde İsviçre'de bu kuantum fiziği bizim dediğimizi söylüyor. Kuantum fiziği daha yeni çıktı. Biz ortaokulda, lisede okurken 77'lerde, 78'lerde öyle bir şey yoktu yani. Neydi biliyor musun? Atom tarifi vardı. Kafamızda öyle kalmıştı. Biliyor musun, sizde var mı? Maddenin bölünebilir en küçük parçasına atom denilir.
Bölünemez.
Ha şey bölünemez en küçük parçasına. Ha, öyle sen de mühendis. Öyle okuduk değil mi? Maddenin bölünemez en küçük parçasına atom denilir. Şimdi atomu ortadan kaldırıyor enerji değil mi? Bak demek ki atom bölünemez bir hal bu. Ondan sonra dinsizliği bundan çıktı. Bundan ötesi yok ki dediler, Allah olsun. Maddeler her şey budur. Niye budur? Arkası yok, önü de yok. Her şey bu. Biraz belki haklı olabilirdi yani çünkü kafası çalışmadığı için arkayı. Bir baktılar ki bölünemez en küçük parçası atom. <laughs> Ne bölünemiyor? Atom atomluktan çıkıyor, enerjiye dönüşüyor. Enerji daha arkaya gidiyor, esire dönüşüyor. Ve Tanrı parçacığı dediler bunu. Bunu diyen dinsiz fizikçi. Demek zorunda. Çünkü bu kadar diyor atom üstü şu atomla yapılan alem hiçbir şey değil diyor İngiliz fizikçisi. Dinsiz. Okuduğum için söylüyor. Atom altı diyor. Atom üstünden daha karmaşık, daha garayip. Tayflar, birbirine geçişler, akıl almaz bir dünya. Yani şu gördüğümüz dünya var ya hiçbir şey değil ha. Şu gördüğün kalem hiçbir şey değil. Bu altı acayip. Atom altı daha acayip, daha tuhaf, daha garayip. Atomluktan çıkıyor ve başka bir memlekete giriyorsunuz. Yani buzdan çıkıp suya dönmek gibi de değil. Suda bitiyor. Ne bitiyor? Suyun altı var. H2O. Hidrojen, oksijen. Daha geç arkasına. Enerji. Enerjinin de arkasına geç. Esir. Daha arkasına geç. Madde hayat. Yani böyle gidiyorsun. Şeyi söylüyorum bakın. Madde, görünen maddenin arkasına doğru gidildikçe bir yerde durmuyorsa bize şunu veriyor. Dinin bahsettiği alem ve kişi yani bizzat olma ihtimali büyük. Çünkü bu sürecin dibi yok. Neresini bilmiyoruz. Eğer madde bir yerde bitseydi ahiretin ve Allah'ın olma ihtimaline aklının intikal etmesi çok zordu. Ya kardeş bitti ya.